Tabii ki telefon şakalarını çok özlediğinizi biliyorum. Ben de buna istinaden telefon şakalarınızı özlediğinizi bildiğim için hemen bir abazamızı arayıp ilk telefon şakamıza başlıyorum. Unutmayın. Bakın sevgili arkadaşlar, bu abazalar kızların olmadığı bölgelerde, sulak olmayan yerlerde, kurak bölgelerde yaşarlar. Zaman zaman nemli bölgelere hareket eden bu yaratıklar şehrin en tepesine ya da içine girebilir. İşte biz o noktada onları böyle yakalıyor ve avımıza alıyoruz. Teşekkür ediyorum. Bu gece barslarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bu gece...
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Yaş kaç?
27. Senin yaşın kaç?
27.
Güzel. Yaşıtız.
Senin 30 mu?
27 dedim. Yaşıtız dediğim zaman 30 mu oluyor 27?
Pardon, pardon.
Lütfen.
Ya bir şey kafasının sesi çok ses yapıyor da şu anda kapattım seni iyi duyabildiğim.
Ma Sesin gelmiyor bu arada. Sesini hiç alamıyorum.
Tamam. Birazcık şunun sesini açayım o zaman. Şimdi nasıl?
Şimdi güzel. Evet, sayısalcı değilsin herhalde.
İyi değil mi şimdi?
Sözelcisin.
Evet, aynen öyle. Neyse bilgisayarın sesini kapadım.
Güzel.
Sesin şimdi iyi değil mi?
İyi, güzel şu an. Neredensin?
Tamam. Ben mi Kocaeli sen?
Kocaeli, İstanbul'dayım ben de. Neresi Kocaeli'nin?
Merkezi diyorum Kandıra. Yani Kandıra da aşağı Kandıra merkezi. Sen İstanbul'da neredesin?
Güzel.
Ben 3 sene önce taşındım da.
İstanbul, Beşiktaş'tayım ben. Ne iş yapıyorsun?
Oo çok güzel. Ben de satış danışmanıyım diyelim.
Nerede?
Özel bir firmada.
Özel bir firmada satış danışmanı.
Sen ne işle meşgulsün? Ya şöyle söyleyeyim, teknoloji maaşı diyelim.
Ha, okey, anladım. Okuyorum ben, işletme.
Çok iyi. Ben de Sakarya bilgisayar bitirdim.
Aa, süper. Marmara Üniversitesi'ndeyim ben de.
İşletme hangi üniversite bitirdin mi okuyor musun?
Marmara okuyorum, hala okuyorum.
Devam. Marmara çok güzel, bravo.
Evet, işletme okuyorum.
Şimdi evet. Ailenle mi kalıyorsun, tek misin şu anda?
Tek.
Ay keşke yanında olsaydım ya.
E, atla gel.
<laughs> Çok isterdim ya, yanlışlar.
Niye atın mı yok?
Eyvah. Süper bir etki burada. İyi başladık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Güzel ya. Şu an ne yapıyorsun?
Geliyor musun İstanbul'a?
Efendim?
İstanbul'a geliyor musun?
Sesin birden gitti.
İstanbul'a geliyor musun diyorum.
Geliyorum tabii, yalnız olmuyor. Bütün çocuk arkadaşlar falan herkes orada.
Anladım. Arkadaşlar barslarınızı bekliyorum.
2 hafta önce de işte Pendik'te, sahilde bir otelde Derin Park'ta şey vardı.
Barslarınızı bekliyorum. Kız arkadaşın var mı?
Yok, 2 hafta önce ayrıldım.
Pardon. Ayrıldın mı?
Evet, 2 hafta önce ayrıldım.
Okey, niye? Anlaşamadınız mı?
Ya sayılır ya, birazcık fazla kaçtı da çok baskın çıktı. Habire evleniyorum evleniyorum dedi. Beni korkuttu, ben de bıraktım.
Hey, okey.
Öyle oldu. Senin var mı erkek arkadaşın?
Yani tek yaşıyorum. Kendime göre şeyim yok. Nasıl diyeyim? Kendime göre bir eş bulamıyorum açıkçası söylemek gerekirse. Mertan'dan 100 bars.
Anladım. Ne burcusun peki?
Balık burcuyum.
Aa, ben de yengeç.
Ben öyle şeylerle pek alakam yoktur ama
Ya olsun, gene de bazı özellikler falan öyle deme. Gerçekten etkili, bunlar da etkili yani. Bana sorarsan.
tabii ki yani. Seks hayatın nasıl?
Ya fena değil işte, en son sorarsan gerçi 3 hafta falan oluyor. Senin?
3 hafta.
Evet.
Ya benim daha 4 gün önce falan vesaire birlikte oldum biriyle.
Şey, normal erkek arkadaşın mı başka biri?
Yok, bayan arkadaşım.
<laughs> Değil.
Erkek arkadaşım değil ya, normal Facebook'tan birini tanıştık.
Şey ya.
Öyle birlikte olduk buradan.
Geldi, senin evine geldi öyle mi?
Evet.
Anladım.
Niye, çok mu garip?
Anlamadım son dediğini.
Çok mu garip diyorum.
Hayır canım, niye garip olsun? Kendinden bahsetsene biraz canım. Hani kaç kilosun?
Bir saniye.
Kapalı mısın?
Bir dakika bekler misin? Kapı çaldı da. Bir dakika bekle.
Dedim. Tamam, ben beklerim.
Hele bir dakika kapı çaldı, hele durun.
Alo.
Buradayım.
Geldim ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kapıcı ya, çöpleri istiyor da.
Biri mi geldi? Ha tamam anladım. Evet biraz da kendinden bahset istersen hayatım.
1.75 boyundayım, 60 kiloyum, esmerim. Pembe saçlıyım.
Hı hı.
Onun dışında gözlerim biraz büyüktür.
Çok güzel.
Böyle yani. Sen kendinden biraz bahseder misin?
Efendim?
Sen biraz kendinden bahseder misin?
Tabii tabii. 1.78 boyum.
Evet.
86 kiloyum.
Evet.
Biraz yapılı bir vücudum var. Zaten boks yapıyorum zaten.
Atletiksin yani.
Artık profesyonel değil ama idmanı falan çok sarıyor. İşte atmak için. İşte 2 aydır falan yapıyorum. Bayağı işe yarıyor. Çok güzel. Yani hani arkadaş falan olursa zaten resimlerini de atarım.
Gözlerin ne renk?
Gözlerim renkli değil yani. Normal siyah.
Ben kıvırcık gözlüyüm.
Nasıl?
Kıvırcık gözlüyüm.
Yani ne renk oluyor?
Kıvırcık yani.
Tamam da kıvırcık bir renk var.
Kıvırcık.
Neyse tamam iyiymiş diyelim. Geçelim bu konuya.
Okey.
Şu anda ne yapıyorsun?
Öyle yatıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ha, sen de mi? Ben de yatağımdayım.
Kaç santim?
Şu anda tabii de 20 olabiliyor. İsteğe bağlı.
İsteğe bağlı. Hacı Bekir lokumu mu bu uzatıyorsun da isteğe bağlı? Taşınabilir.
Ya sen istersen 20 olur diyorum hayatım.
Maymuncuk mu bu? Ha?
Sen istersen 20 olur diyorum hayatım.
Ben istersem 20 olur. Yani bana bağlı her şey.
Evet.
Olabilir.
Yanıma gelsen
Kaldırmamı ister misin onu?
duyamadım.
Kaldırmamı ister misin onu diyorum.
Tabii ki de seve seve.
Ne var şu an altında?
Hayatım normal kısa bir şort var.
Çıkarsanaydı onu.
Çıkardım.
Şimdi tekrar giy.
Hayatım çıkardım, şu anda topuklarıma kadar indirdim.
Ha?
İndirdim diyorum bayağı, çıkardım yani.
Okey. Keşke şu an yanında olsaydım.
Ya hayatım yüksek ihtimalle seni çok fena inletirdim yani, öyle söyleyeyim.
Kendine güveniyorsun yani.
Tabii ki de. Çok şükür iyi bir vücuda sahip.
Şu an var ya yanıyorum, yanıyorum.
Aşkım o zaman ağzını alır mısın?
Hadi ver.
Tamam. Anlamaya başladım sevgilim. Hadi al.
Sesini duymak ister misin?
Tamam.
Dinleteyim mi sesini? İster misin?
Evet.
Kaymaz mısın tarçınıma? Dinletiyorum.
Orada televizyon mu açık, başka bir yerim var.
Televizyon açık. Sesini
Kolpaçino'dan da vazgeçmiyorsun.
herhalde. Sesini dinletmemi ister misin?
<laughs> İsterim isterim.
Ha?
İsterim.
Dinle bak. Alo.
Alo.
Duydun mu?
Duydum.
Şu an var ya.
Helal, çaktı davayı. Çaktı davayı. Abaza davayı çaktı. İnanılmazdı. Arkadaşlar şimdi size bir anlaşma yapalım. Yani bu böyle olmuyor. Bar satanımız yok. Ayıp, ayıp. Bars atanımız yok. Bars atanımız yok.
Bars çıktı, bars çıktı.
Mertan'dan 100 bars. Arkadaşlar biraz seri olun. 50 bars. Nerede binler, 5000'ler, 10 binler, 20 binler, 30 binler? Bak Avradinho'dan 100 bars. Teşekkürler Avrat. <laughs> Abi dün bitti bütün barlar demiş. Öpüyorum. Kim bin attı? Burak Aydın 6000 barsla bugün birinci sırada. Bakalım gecenin sonunda kaç bin barsı tamamlayacak?
23 yaşında İstanbul'da yaşıyorum demiş. Hadi bakalım. Gel bakalım.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır. Numarasını bilmediğiniz Avea müşterilerinin
Yanlış çevirmişim la.
aradığınız kişi gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemek.
Ya senin amacın ne ya? Senin amacın ne ya? Senin amacın ne ya? Sen kadınları mı istiyorsun yoksa sen istemiyor musun ya? Senin amacın ne ya? Senin amacın ne ya? Merhaba hatunlar. Evde çıplak ve yalnız yatıyorum demiş. Haydi bakalım o zaman. Parandeden diller geliyor. Teşekkürler kardeşim. Barslarını da eksik etme.
Alo,
Alo.
merhaba.
Merhaba.
Tuğba ben.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Kimle görüşüyorum?
Ne yapıyorsun? Ben Serkan.
Serkan nereden?
Dur bir dakika. Ben Amasya siz.
Amasya, İstanbul'dayım ben de.
Kendini tanıtır mısın? Yaş kaç? Boy.
Parandeden 100 bars. Ya 100 olur mu ya? Biraz barslasa da ya.
Benim.
1.75 boy, 60 kilo, esmerim. Pembe saçlıyım.
Yaş kaç?
25 yaşındayım.
Ben de 25 yaşındayım. Amasyalıyım. Mardin'de sınıf öğretmeni yapıyorum.
Güzel.
1.78 boyundayım. 69 kiloyum. Kumralım, bekarım.
Süper. Harikaymış.
Siz kapalı mısınız, açık mısınız?
Açığım. Sana ne lazım?
Benim için fark etmez. Sadece bayan olsun mu?
Nefes alsın yeter diyorsun yani.
Evet, evli bekar.
Bekarım. Sen?
Bekar. Ben de bekar.
Bekarsın. Çok güzel.
Tuba bir şey söyleyeyim mi?
Tabii.
Ya 3 saattir sürekli uğraşıyorum kendimle. Acaba boşalayım mı, boşalmayayım mı?
Hı hı.
Birisini bekleyeyim. Boşalmadım. Dedim ki mutlaka bir bayanla boşalacağım.
Hmm,
Evet.
güzel.
Şu an yataktayım. Elimde böyle sımsıcak, böyle dimdik, kapkara bir yer.
Orada ben eksiğim.
Ha? Onu sen misin?
Ben eksiğim diyorum orada.
Anlamadım ki, sesin gelmiyor.
Orada ben eksiğim diyorum.
Evet. Ne yapacaktım ki?
Keşke şu an yanında olsaydım.
Neredesin sen şu an?
Evdeyim.
Yatakta mısın? Neredesin?
Yatağımdayım.
Kim var evde? Senden başka kimse var mı ki?
Hiç kimse yok canım.
Bana bir öpücük verir misin?
Ne yapayım?
Öpücük verir misin?
Öpücük mü vereyim?
Evet. Of. Neremden?
Ananın amından. <laughs>
Alo.
Alo.
Neremden?
Ananın amından.
Anlamadım.
Yanağından.
Ben de öpeyim mi?
Öp.
Boynundan.
Aşağı inmek istemez misin?
Aşkım, saçların nasıl senin?
Pembe saçlıyım.
Ben de uzun mu kısa mı?
Bakayım bir dakika.
Hı?
Uzun. Ya öyle çok uzun değil ama biraz uzun yani.
Uzun. Peki kah. Aşkım peki göğüsler?
95.
Oo. Peki sikiş yaptın mı?
Evet. O olmadan yaşanır mı?
Kiminle?
Bizim mahallenin kasabıyla.
Vay, önden mi arkadan mı?
Fark etmiyor bana.
Peki sadece onunla mı sikiştin?
Yo, kime geldi denk geldiyse veriyorum.
En son ne zaman yaptın?
Sonuçta bu bir kamu malı. Nasıl?
En son ne zaman yaptın?
2 gün önce.
Kiminle?
İnternetten tanıştığım biriyle.
Ay. Ha?
Efendim canım.
Aşkım var ya şu an sikim ve sıcak sular akmaya başlayacak ha.
Hadi gel.
Ha?
Hadi gel azdır beni.
Hadi amca tıklatlar mısın bana?
Ne yapayım?
Amına tıkatla.
Dinlemek ister misin?
Evet.
Mınıtıkıtla. Gel sen gel.
Dinle bak.
Hadi.
Alo.
Tuğba.
Canım.
Bir şey diyeceğim sana ama kızmayacaksın bana.
De.
Sen tam bir orospusun biliyor musun?
Sen de tam bir orospu çocuğusun.
Yemin ederim sen şey. Çok hoşuma gitti.
Allahu Ekber! Boom!
أمتي قد لاح فجر
العشيد العربية الوشار إن أعرابية والأزهار الوهار الأزهار الأبزاي العربي الأعرابي السودي الأعرابي والأزهار إن عشيد أنا سبر بشوف كرفير أنا كيس الهاد الأزهار وأشعار الله أكبر الأزهار أزهار الشعار
مبين، الإسلام قامت بدماء الصادقين. قد لاح فجر فارقب النصر المبين، دولة الإسلام قامت بدماء الصادقين. دولة الإسلام قامت بجهاد المتقين، قدموا الأرواح حقا بثبات ويقين. دولة الإسلام قامت بجهاد المتقين.
رشيد وفاد الوفاد الأسهار والأسهار الوفاد الوفاد العشيد الوزار إن وفشات.
القتال طريق الحياة، فبين اقتحام يبيد الطغاة وكاتب.
Alo. Alo.
Efendim?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sana var ya benim adım Muharrem.
Ve
Sen ne yapıyorsun bu numarayı aradın?
ben seni sikeceğim.
Seni var ya, seni var ya, sana bak benim elimde bıçak var, seni var ya jiletleyerim ha. Sen bana adres ver adres. Sen neredesin? <laughs> Jilet Muharrem geldi, hoş geldi. Jilet Muharrem geldi. Canlı yayınımız devam ediyor.